Evet sevgili seyirciler, merhabalar. Bugün 26 Nisan 2020 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş, konuğum Yazen Hocam. Şimdi ne konuşacağız? Masonluğu konuşacağız, Illuminati'yi konuşacağız. Ondan sonra dünyadaki bir takım işte mesela son günlerdeki koronanın arkasındakiler olabilir vesaire. Yazen Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yeni nesli tanımayanlara bir kısaca kendinizi tanıtın, devam edelim.
Ben emekli tarih öğretmeni ve profesyonel turist rehberiyim İngilizce'de. Bu resmi kimliğim, statüm ama ben gerçek anlamda bu ezoterikleri, gizli güçleri, gizli politikaları inceleyen, deşifre eden araştırmacıyım, araştırıyorum. Uzmanlık alanım bu. Tüm gizlenen güç odaklarını deşifre etmek benim işim.
Evet, evet.
Evet.
Oraya,
Türkiye'de Adana doğumluyum, Adanalıyım.
evet.
Evet, bu.
Peki, şimdi oraya geleceğiz deşifre etmenize. Korona günleri nasıl geçiyor? Onu soralım güncelden.
Ben yayladayım. Yani kişisel olarak soruyorsunuz bana kişi. Kendi şahsım mı yoksa Türkiye, dünya?
Tabii tabii, yani kişi olarak şahs, tabii tabii. Herkese şahsi olarak soruyorum. Tabii, evet.
Ben rahatım. Biz sokağa çıkma yasağının hiç farkında değiliz. Yaylada evimde bahçem var. Bahçede uğraşacak çok işim var. Sokak yoksa burada mefhum öyle çok rahatız. Onu İstanbul büyük şehirlerde yaşayanlar <laughs> belki evde hapsolduk, bizde hapis diye bir şey yok.
Evet.
Yani burada 1,5 dönüm veya yakın bir bahçem var, evim var. Yani kendi işte yaylada. Bununla uğraşıyorum.
Evet.
İşlerim dolayı kırsal alan, burada pek fazla biz etkilenmiyoruz o durumdan.
Evet.
Evet.
Yani ne derler, dükkan kapatılsa dünyada, bu kapitalistler dükkanı kapatsa bile sizi
Başka. Yani ilgisi yok. Yok şöyle kasabaya 5 günde bir haftada bir gitmek, bir şey alışveriş yetiyor bize. Çünkü ekmek sorunu yok. Yakında kırsalda gidip ekmek alabiliyoruz. Komşu evinde ekmek yapıyor. Her zaman yapıyor. Koronadan önce de yapıyor burada insanlar evinde ekmek. Yani bu etkilemiyor bize. Hani eskiden İngilizce self-sufficient İnsanlar bizim Anadolu'da zavallı köylülerimiz ekmeğini kendi yapar. Sütünü, peynirini, yoğurdunu, tarhanasını, kışlık fasulyesini, mısırını hep kendi üretir. Kendi üretir, kendi yerde organik olarak. Dolayısıyla ama şehirde bizim en büyük handikapımız. Yani yeni dünya düzeninin en büyük zarflarından, en büyük silahlarından biri bizi burada bağımlıyız. Dört dörtlük bağımlıyız. Eğer bir emekli 2 ay aylık almasın üçüncü. Ama kırsalda öyle değildir. Kırsalda adamın buğdayını biçer getirir, ekmeği yapar. Yani eski sistemde böyle. Şimdi bizi doğadan kopardılar.
Evet.
Merkezileştirdik. Totaliter. Kontrolümüz zor. Yani bunu burada çok iyi yaşıyoruz şimdi. Çok iyi yaşıyoruz. Ya burada tüp yokmuş, önemli değil. İşte ocak odun iki tane çırpı yakıyoruz. Yemek pişirebilirsiniz. Yok bilmiyorum yani her türlü imkanınız var. Ama böyle bir doğadan kopartıldık. Hem insanları televizyonlara çıkıyorsunuz, diyorsunuz ki niçin hareket etmiyor, niçin koşmuyor, niçin spor yapmıyor. Ya eskiden böyle bir şeyler yoktu. Şeker hastalığı da yoktu. 1930 senesinde 30 kişide bir kişi kanserden ölüyordu. Şu an 3 kişiden bir kişi kanserden ölüyor. Çünkü niye? Doğadan koptuk biz. Yani hareket etmiyoruz.
Bravo.
Bağ bahçeye gitmiyoruz. Ne hep sosyete olduk. İşte şehirlere tıkandık. Bu da kapitalist sistemin veyahut da işte ona benzer sistemlerin ideoloji dedikleri bu uydurma senaryolar ve sistemlerin bir sonucu, mahkumiyeti yani kontrol unsuru. Evet, bu böyle bir durum var.
Yazen Hocam, evet.
Evet.
Koronanın arkasında kimler var sizce? Nedir bu operasyon?
Şimdi önce şunu belirteyim. Bunu doktorlara soruyorlar hep. Profesör doktor, hastanede çalışanlar diyelim biz onlara. Hastaneden çıkmıyor adam, hastanede devamlı işte virüslerle, tahlillerle uğraşan bir doktor. Hep bunu uzman. Ya sonra yani bu konularda Ramazan Kurtoğlu falan var. Yine kısmen de olsa biz bu komplike çalışıyoruz ama o kısmen de çalışsalar bunlara sorun. Evet, bu bir tezgahtır.
Hemşire.
Bu tezgah, bu %100 bir senaryo, bir tertiptir, bir tasarıdır.